Söz veriyor muyuz? Ses çıkmadı, bir bağırın.
Üçten geriye doğru sayacağım, kepleri atacağız, tamam mı? Üç, iki, bir.
Öğretim görevlilerimizin nezaretinde, okul öğretmenlerimizin nezaretinde bu öğrencilerimize buradaki bölümlerle ilgili eğitimler verilmiştir. Uygulamalı çalışmalar gözlemlenmiştir. Çocuklarımız bu durumdan çok memnun kalmışlar. Bizim buradaki amacımız, yani Türk Kızılay'ı olarak Türk Kızılay'ımızı çocuklarımıza tanıtmak, Türk Kızılay'ını daha yakından tanımalarını sağlamak ve üniversite eğitimlerine odaklanmaları ve çocuklarımızın üniversiteye daha uyumlu adaptasyon sağlayabilmeleri amacıyla bu projeyi yürütmüşüz.
Bu iki gün boyunca Kızılay'da şöyle bu tür etkinlikler yaptık. Birlikte üniversitede neler var, uçaklar nasıl uçar, bu tür bilgiler öğrendik. Çok eğlenceli etkinlikler yaptık. İlk önce Kızılay'ın hepsine çok teşekkür ederim bize böyle etkinlikler yaptırdıkları için. Şimdi de Çocuk Üniversitesi'nden mezun oluruz. İnşallah büyüyünce çok büyük yerlere geliriz.
Bu iki gün boyunca çok güzel şeyler yaptık Kızılay'la. Büyüyünce Kızılay gönüllüsü olmak istiyorum aynı zamanda. Ee, nasıl desem, uçak uçak böyle maket bir uçak gördük. Uçak uçakta işte nasıl uçar gibi şeyler, bilgiler aldık. Sonrasında e, yemekler yedik. Çok eğlendik.